Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatına doğru gidelim. Bu kadar sözün arkasından Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Refiki Alasına doğru yürüyor. Artık biliyorsunuz veda haccından sonra gelmiş, rahatsızlanmış, Safer ayı böyle geçmiş, arkasına Rebiülevvel ayı girmiş, iyice rahatsızlığı artmış ve yaklaşık 13 günlük bir hastalığın arkasından da Refiki Alasına yürüyecek. Bu esnada Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ı görevlendirmiş. Artık çıkıp da kendi ashabının önünde namaz kıldırabilecek bir gücü, takati de kendisinde bulamamış. Son namazına kadar da çıkamamış mescide. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın mihrabında Hazreti Ebu Bekir 17 vakit, yani tespitte belki muhalefet eden olabilir ama aşağı yukarı böyle 17 vakitte namaz kıldırmış, imamet makamına geçmiş. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam arkasından kimin geleceğinin de aslında işaretlerini bu şekilde vermiş kardeşlerim. Ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam son sabahında bir pazartesi günü Rebiülevvel ayının 12 ya da 10. Onunla alakalı bazı çalışmalar var şimdi. 12 diyelim biz. Hali hazırda kabul odur. 12'sinde biraz kendine gelmiş. Düzelir gibi olmuş. Günlerdir bütün ashab onun başında bekliyor. Medine'nin dışından gelenler var. Öyle resmediyor kaynaklar. Diyor ki dışarıda kimse kalmadı. Herkes her an Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam vefat edebilir, bu dünyadan göçebilir endişesiyle artık oradan ayrılmıyorlar. İmanı içselleştirmiş olan ashab orada sabit kadem duruyor ama bir de imanı içselleştiremeyenler var. Onlar da başkalarının peşi sıra gitmeye, oralarda bulunmaya, oralarda toplanmaya başlamışlar. Şimdi ben zaten biraz oraya geleceğim. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ebu Bekir'in arkasında son sabah namazını kıldıktan sonra Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh geliyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna. Ya Resulallah, iyi görünüyorsunuz diyor. Müsaaden olursa 17 vakit ne demek yani? Günlerdir evine gidememiş. Müsaaden olursa bir eve gitsem diyor, müsaade alıyor. Hazreti Ebu Bekir yola revan olurken vardı varamadı ayrı bir konu ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da öte tarafta Refiki Alasına doğru yürüyecekti. Ayşe anamızın hücre-i saadetinden yükselen o nidayla herkes bunu öğrenecekti. Hazreti Ebu Bekir geri dönecek. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hücre-i saadetine girecek. Mübarek çehresi bir örtüyle örtülmüş, örtüyü kaldıracak. Alnına bir öpücük konduracak. Orada Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam olan muhabbetini, sadakatini bir kez daha ortaya koyacak ve o şekilde dışarı çıkacak. Çıkması da lazım. Çünkü dışarıda ashab O güne kadar yiğitliği ortaya koymuş, kahramanlığı ortaya koymuş ashabta sıkıntı var. Hazreti Ömer gibi yiğitler şoka girmişler. Hazreti Ömer elinde kılıçla dolaşıyor. Kim ki peygamberin öldüğünü söylerse onu kılıcımla düzeltirim diyor. Bir şok halini yaşıyor. Hazreti Osman gibi abide şahsiyetler diz çökmüşler. Hazreti Ali gibi kahramanlar içlerine kapanmışlar. Öyle resmediyor. Ehl-i Beyt Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hücresindeydi ve dışarıdaki olan bitenle yani bir alaka kuramıyorlardı. Bir sessizlik hakimdi bu noktada. Birinin çıkıp o şoka girmiş, dizlerinin üstüne çökmüş olan ashaba bir şeyler söylemesi lazım. Hazreti Ebu Bekir onu yapacak işte. Çıkacak ve onlara Ali İmran suresinin 144. ayetini. Ki bu ayet ne zaman inmişti? Uhud'un hemen arkasından. Hani okçular inince aynayın tepesinden iki ateş arasında kaldılar ya. O esnada tabi 70 tane mümin ashabtan güzide insan şehit olarak Rabbine yürüyecek. Bu kadar ciddi anlamda kayıplar olacak. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek yanağı yaralanacak, dişi kırılacak. Ölümle burun buruna gelecek. O ateşi siz hatırlayın. Böyle bir durumda gerisin geriye dönenler oldu. Dizlerinin üstüne çökenler oldu. Ashabtan bahsediyoruz kardeşlerim. Onlar da beşer. Onlar da insan. Zaten onların insan olma özelliklerini dikkate, nazara vererek örnek alabiliriz biz. Yoksa işte havada uçan, su üstünde yürüyen, yani gözlerinden elektrik fışkıran, alevler saçan, ne bileyim işte bir buradayken öbür tarafta orada burada dolaşan insanlar gibi resmetmek hem ashaba zulümdür hem de ashabın örnekliğini alacak olan bizlere zulümdür. Böyle bir şey yok. Evet, onlar melekleri de geçtiler. Ama bunu çaba ve gayretleriyle, beşer sıfatlarıyla ortaya koydular. Belki o melekleri geçenler, Uhud'un meydanındaki 70 şehidin daha dün yaptığı bir eksiği olmadığını kim bana iddia edebilir? Bir günahı olmadığına kim beni iddia edebilir? Kim beni ikna edebilir? Çünkü geldiler Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a dediler ki ya Resulallah ben bunu yanlış yaptım. Ben bunu eksik yaptım. Hanzala dedi ki Uhud'un meydanında işte size Hanzala'yı söyleyeyim. Meleklerin yıkadığı Hanzala dedi ki ya Resulallah ben kendimi münafık biliyorum. Niye Hanzala? Çünkü senin yanındayken başka birisiyim, dışarıdayken bambaşka birisiyim. Bende bir şey var.
Ben sahtekarın birisiyim demeye getiriyor sözü. Haşa, haşa. Ama bunu söylemeye çalışıyor. Bir dert. Yana yakıla gelmiş Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Hatta peşi sıra Hazreti Ebu Bekir'i de kendiyle getirmiş. Efendimiz teskin ediyor. Bu gayet normal diyor. Beşersiniz siz. Melek değilsiniz ki. Eğer melek olsaydınız meleklerle musafaha ederdiniz. Selamun aleyküm aleyküm selam. Burada şu anda ne kadar melek olduğunu ne siz görebiliyorsunuz ne ben görebiliyorum. Yok mu? Bak, imanın şartlarından bir tanesi meleklere imandır ha. Görmediğimize iman zaten asıl meseledir. Onu görürdünüz diyor. Siz melek değilsiniz. Beşersiniz. Olacak bu hatalar, eksikler olacak. Takılmayın buna. Yürüyün. Yürüyüp Uhud'un meydanda meleklerin yıkadığı bir hayatın insanı oldular. Subhanallah. İşte bu sırrı yakalayalım. Bu sırrı yakalayalım. Takılmayalım, yürüyelim. Eksiklere rağmen yürüyelim. Onlar nasıl yürüdülerse biz de yürüyebiliriz. Aşkıyla, sevdasıyla yürüyelim.